Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Oğuzhan Sürücü. Doğa dostu bir avcıyım. Aynı sizler gibi. Ben daha çok ördek avına gitmeye çalışıyorum. Daha bana cazip geliyor. Bir önceki Flicker videomda da bahsettiğim gibi kanatlı mühre yapımından bahsediyorum. Aynı şekilde yine Flicker gibi bir tane örnek bir mühre aldım. Kanatlı mühre. İçini inceledim. Bunda pille çalışıyordu bu. Ben bunun içerisine motor koydum daha uzun süre gitsin diye. Bir pil, şöyle göstereyim motoru. Bir pil ortalama bir 3 saat 4 saat falan götürüyor. Cumartesi pazar av yaptığımızı düşünürsek pil değiştirmemiz gerekiyor. Ama bir motor, özür dilerim, bir akü 4 av 5 av, tabiri caizse yani 3 hafta 4 hafta 1 aya kadar götürüyor. Bu orijinal tamamen, hiçbir değişiklik yok bu üründe. Ben bundan yola çıkarak <clears throat> ilk başta bir mühreyi kestim. Mührenin içerisine köpük sıkmıştım. Malzemeyi tasarladıktan sonra köpükten dolayı, kafaları da göstereyim. Köpükten dolayı biraz sıkışma yaptı ve dönmedi. O yüzden bu mühre ve bazı malzemeler çöp oldu. Yapılışı çok basit. Ya uğraştırıyor. Tabii ki uğraştırmayacak bir şey yok. Ama yapılışı ben zevk alarak yapıyorum. Yaptım. İlk başta yapmamız gereken mührenin alt kısmındaki o ağırlığı kesmek. Bu mühreyi daha önce vurmuştum. İçerisinden de anlaşıldığı gibi içerisinde saçma var. Mührenin ilk baştaki alt kısmını mühreyi zedelemeden orayı kesmek. İkinci olarak mührenin orta noktasını bulmak. Yani kanatlara koyacağınız yeri belirlemek. Kanattan nereye koysak döner, düzgün döner diye.
Şöyle göstereyim. Birkaç tane delik delmiştik burada. Bir şurada delik var, bir şurada delik var. Güzel bir mühreydi. Bu da saçma iziydi. Şöyle gösterebilirim. Saçmalanmış bir ördekti, mühreydi. O yüzden bunu değerlendirmek istedik. Bayağı bir bununla uğraştım. Ama güzel bir şey çıkaramadım bundan. Bu mühre şimdilik çöp oldu diyebiliriz. Gelelim tekrar bu mühreye. Bizim mühremizde ben kendi mühremde ilk başta alt kısmı kestim. Ondan sonra orta noktasını buldum. Şuradan göstereyim. Alt kısmını kestim. Düzgün bir ölçekte. Orta kanat kısmını buldum. Dedim ki işte kanatları buradan geçeceğim. Kanatları geçeceğim yerin belli bir kısmından sonra mühre kabuğunu kestim. Yani motoru ve artık pil veya akü ne koyacaksanız onu koyacağım yeri ayarladım. Neden bu olmadı? Ben ince kullanmıştım. Şöyle göstereyim. Bu biraz ince bir mühre. Aslında kalın mührelerden daha iyi oluyor. Yani şu şekilde. Esnemeyen kalın mührelerden daha bir randıman alınıyor. Mühreni kestikten sonra içerisine motoru yerleştiriyoruz. Onu da izah edeyim. Kullandığım malzemeleri göstereyim. Şu şekilde çift yönlü bir T aldım. Motoru bunun içinden geçiriyorum. Bunu aşağı kısma sabitliyorum. Şu şekilde ortaya bir şey çıkıyor. Bu tıpası sabitleme şeyi. Bunu bu şekilde sabitledikten sonra buradan deliklerini deliyorum. İlk başta alt kısımdan bunu oturtuyorum. Evet, sizinle birlikte yapmayı isterdim ama şu an elimde uygun mühre yok. Ben bunu behri mühresi yapmayı düşünüyorum ve elimde uygun behri yok. Şu şekilde göstereyim. Bunu içerisine sabitliyoruz.
Motor konusuna da geleceğim. Bayağı bir uğraştım deneme yanılma yöntemiyle. Hangisinden daha çok verim alırım? Hangisi daha benim için uygundur? Daha iyi iş yapar? Yani ortalama bu şekilde. Şu anda yapmış gibi de olduk. Bir elektrik bağlantıları kaldı diyebilirim. Bu kafa kısmına bir ufak bir menteşe veya artık ne yaparsanız siz oraya menteşe koyuyoruz. Burayı açılıp kapatabilmek için. Şuradan gösterirsem daha iyi olur. Bu benim yaptığım mührelerin bir tanesi. Randımanlı bir şekilde avda kullanıyorum. Şu anda çalışıyor mesela. Bu diğeri kanatlı bir şekilde. Bir tane menteşe attım. Buraya bir cırt cırt koydum. Kapak açılmasın diye. İçerisinde bir akü var. Aküyü biraz zorlu koyduk ama içine. Senin için çıkaralım aküyü. Dediğim gibi içerisinde bir akü var. Orijinalinde ayak vardı. Ayağa benzetmek için <clears throat> tekrar su hortumları birbirine geçirmek amacıyla su ara bağlantı, hortum bağlantı, ara bağlantı diye satılıyor. Ondan aldım bir tane. Ortadan ikiye kestim. Daha uzun da yapabilirsiniz. Ben ikiye kesmeyi tercih ettim. Biraz benim için bence bu görsellik oldu. Pek yukarıdan kuşun bunu fark edeceğini zannetmiyorum. Bir açma kapama anahtarı koydum. Motoru geçirdim aynı sistemle.
Şunları da tekrar gösterebiliriz. Dediğim gibi içine köpük sıkmıştım. Bir tanesini bozmak zorunda kaldık. Şöyle göstereyim. Motor burada. Yani az önceki malzemeyi geçirdim. Aküsü ve açma kapama anahtarı. Bütün hepsi bundan ibaret. Buraya cırt cırt yaptım. Kafaya bir tane menteşe koydum. Açıyoruz, kapatıyoruz. Bunun ayak kısmına gelince ben iki türlü ayak denedim. İlk bir tanesinde bunda altını göstereyim. Bir tane menteşe, özür dilerim. Bir tane somun atmıştım. Kafa olarak da şöyle bir boruya kafa kaynattırdım. Ama bunu sallandığını fark ettim. Şu içeri kısmına direkt kafayı geçirerekten demiri, şöyle bir demir parçasını geçirerek bunu sabitledim. Bu bir şekilde dönmüyor, hareket etmiyor. Bu şekilde çalışıyor. Diğer türlü iki gün dediğim gibi deniyorum. Deneyerekten bir şeyleri öğreniyoruz. Bununki bu şekilde. Ama bununkinde farklı bir yöntem kullandım. Yine aynı şekilde altında delik var, punta var ama kafa kısmının içeri meyilli olduğunu fark ettim. Bu yüzden bir borunun, demir boruyu kafasını hafiften eğdim. İçeri kısımdan geçirip o eğik kafa kısmına bunu oturtturuyorum. Bu da bu şekilde. Yakından göstermek gerekirse, tabii mühreye zarar vermeden, biraz zorlu geçiyor. Bilerek delik büyük delmedim. Kolaylıkla geçmesin, çıkmasın diye. Şöyle göstereyim. Bir boruyu ucunu hafiften eğdim. Mührenin de alt kısmında kafa kısmına gelecek yerde delik deldim. Onu şöyle çeltik olarak düşünün, yukarıya geçiyor. Gaga kısmına kadar, gagasına kadar, şuraya kadar tahmini o kafası geliyor.
Geçirdiğimiz zaman bu bu şekilde duruyor. Mührenin şu, şimdi normal mührelerde mühre şu şekilde duruyor. Bizim mühremiz bu şekilde duruyor. Bir fark var tabii ki. O farkı engellemek adına pek sorun olduğunu düşünmüyorum ama yine de engellemek adına boruyu koyarken bu şekilde koyuyorum. Yani boruyu tam dik vaziyette değil de şu şekilde yatık vaziyette koyuyorum. Yani suya sapladığımda veya toprağa sapladığım zaman kanatlıya koyacağım yerde yatık koyuyorum. Mühre şu şekilde duruyor. Aynı şekilde diğerinde, bunda da aynı şekilde mühre şu şekilde duruyor. Yani suya iniş edasında oluyor. Daha önceki denememde malzemeleri nereden temin ettiğimi de söyleyeyim. Bir elektrikçiden motor almıştım. Pek güzel çalışmıyordu <clears throat> o motorlar. Bu işleri yapan kişiler var. Gerek Facebook, gerek sosyal mecra, gerekse sahibinden üzerinden ulaşabilirsiniz bu kişilere. Bildiğim kadarıyla Kırklareli'nde bir kişi olması lazımdı. Ben bu motoru ondan temin ettim. Şeylerini de, millerini de o kişi gönderdi. Benim daha önceden böyle bir motor temin etmiştim. Ankara'dayım ben. Ankara'da elektrikçileri gezerek böyle bir motor buldum. Çift milli, çift kapalı. Aynı elektrikçiden tekrardan şu şekilde bir bağlantı aparatı buldum. Bu aparatlar mile göre biraz daha kısa kalıyor. Şöyle göstermek gerekirse mile göre kısa kalıyor. Bu yüzden kafa ara bağlantı istiyordu. Yani uzatma bağlantısı istiyordu şu şekilde. Böyle bir mil buldum. Araya geçirdim, kafasını kestim. Kanat tekrar yapılmamış hali bu. Sadece düzenlenmiş hali. Bu şekilde döndürerekten bunu buraya geçiriyorum. Bu kafasındaki çıkaralım.
Bu kafayı şırınga, daha önce de söylemiştim. Şırınga, enjektör keserek yapıyorum. Aynı şekilde çift vaziyette enjektörle keserek ayarlıyorum. Bunun maliyeti bana ne oldu? Bunun maliyetini de söyleyeyim. Şunu 7,5'a almıştım. Bağlantısıyla beraber 7,5'a almıştım. Motor 100 lira. Şu millerim tanesi 10 lira. İki tanesi 20 lira yapıyor. 5 liraya aldım. Bir de kanatları temin ettim. Kanatlar dediğim gibi bana pek bir maliyeti yoktu. Bir karton tabakasını masa boyutundakini 10 liraya almıştım daha öncesinde. <clears throat> Şu an fiyatları ne olmuştur bilmiyorum. Reklamcılarda bulunuyor. Fazla bir pahalı bir şey değil. Bir anahtar ve kullanıma göre akü ve pil. O artık size kalmış bir şey. Bu işi internette yapan kişiler var. Benim bu maliyetim, yani benim bu ürünlerim biraz daha uyduruk oldu diyebiliriz. Yani geçiştirme oldu. Ben bu motoru, bu mili o kişilerden temin ettim. Ben temin ettiğimde 150 lira civarı bir paraya temin ettim. Kanatlarını kendim yaptım. Bu şekilde bunlardan. Şöyle göstereyim. Kanatlarını kendim yaptım. Kanadın içerisine takıyorum. Bunu motora oturtturuyorum. İlk başta alt tarafı kesiyoruz. Tekrar anlatıyorum. Alt ağırlık kısmını alıyoruz. Alt ağırlık kısmını alıyoruz. Aldıktan sonra orta noktasını bulup bunu içerisine oturtturacağımız yere ölçüyoruz. Kalemle çiziyoruz. Ben yukarıdan şöyle göstereyim. Kalemle çizdim. Umarım gözüküyordur. Kalemle çizdim. Ben dedim motoru buraya oturtturacağım. Ondan sonra arka kısmını kesip bunu bir alıyoruz, ayırıyoruz. Güzel kesmemiz lazım. Orantılı bir şekilde. Bunu tekrar bu malzemelerin içerisine oturtturduktan sonra bunun denk gelen yerlerini ölçüyoruz. Yani işte bunun orta noktasına denk geliyor. Kalemle ölçtükten sonra buralardan delik deliyoruz karşılıklı. İkisi birbirine bakacak şekilde. Yamuk olursa balans veriyor. Düzleştirmeniz lazım.
Kestikten sonra motoru içine oturtturuyoruz. Her şeyi ayarladık. Motoru içine oturtturduk. Elektrik bağlantılarını yaptık. Ardından bunun içerisine oturtturuyoruz. Ondan sonra pil veya akü, hangisini kullanacaksak akünün yerini ayarlıyoruz. Kafasına mil takıyor, özür dilerim. Kafasına menteşe koyuyoruz açılıp kapanması için. Arka taraf ayarını yapıyoruz. Cırt cırtını. Herhangi bir işimiz kalmıyor. Tek işimiz kalıyor. Bunun sabitleme aparatı. Benim tavsiyem, eğer ki benim tavsiyeme uyarsanız, böyle bir borunun kafasını eğip ama mührenize göre, mesela bu mührede, bu mühre kıl. Kıl da daha uzun. Ben buna da denedim. Başka bir mühreye kıla denedim. Kılda daha uzun olduğu için, yani kafa kısmı daha uzun olduğu için bu boğum girmiyor. Rahatlıkla içerisinde dönmüyor. Onu ayarlamanız lazım. Ama bu erkek mührede, yani erkek, yeşil erkekte daha rahatlıkla girdiğini gördüm. Alt ayağını da ayarladıktan sonra yapmanız gereken pek fazla bir şey kalmıyor. Ondan sonra ufak tefek boya işlemleri, rötuşlar, işte burada yaptığım gibi ayak yaparsanız onlar kalıyor. <clears throat> Benim size verebileceğim tavsiye, eğer ki ilk kendim yapayım, deneyim diyorsanız benim gibi elektrikçiden bir motor bulabiliyorsanız mil. Bu arada tahminimce adamın bana söylediği kadarıyla oyuncak arabaların içerisinden çıkan mil demişti. Bu milin boyu ufak. Ben bu mili iki tanesini birbirine geçirdim. Yine olmadı. Bu şekilde kısa tutup mili kanadın bağlantı ayağını uzun tutmayı tavsiye ediyorum. Ama hiç ona girmeyeyim, benim işim garanti olsun, işte belli bir süre kullanayım diyorsanız bu tarz malzeme satan arkadaşlarla iletişime geçip bu motoru tahminimce 200 liraya, yani bu şekilde 200 TL'ye alabilirsiniz. Geri kalanı size kalmış. Şu an bir kanatlı mühre fiyatı ne kadar? Tedarikçilerimiz çoğaldı. Önceden tek bir noktada geliyordu. Şimdi fiyat olarak 340, 350, 400 o ara gidiyor tahminimce.
İsterseniz gerçi hiç uğraşmayıp onlardan da alabilirsiniz ama ben dediğim gibi tekrar söylüyorum, ben kendi yaptığım ürünlerimle avlanmaktan zevk alıyorum. Bu nedenden biraz para harcayarak, yani maliyeti ne kadar düşürürsek bizim için kar. Ama biraz parayı gözden çıkıp bu ürünleri benim yaptığım şekilde yaparsanız kafanıza göre yapmış olursunuz. Daha işlevli çalışmasını istiyorsanız da bu şekilde tedarikçilerden motor ve mil alıp içerisine oturtturabilirsiniz. Daha öncesinde motor ve mil aldığım kişi bana motor bağlantı aparatı diye böyle bir şey göndermişti. Beyaz olan içerisindeki. Denememi bununla gerçekleştirdim. Bu sağa sola hareket ettiriyor motoru, mili. Yani mili şöyle koyduğumuz zaman içerisinde şöyle sağa sola hareket ediyor zamanla. Gevşeme yapıyor. Ama bunda ben öyle bir gevşeme görmedim. Zaten içerisine motorun zarar görmesin diye elektrik bandı sardım. Aynı zamanda biraz daha sert geçsin diye. Bu şekilde zorlanarak geçiyor ve balans yapmıyor, çıkmıyor. Yani sağa sola hareket etmiyor. Benim tavsiyem bundan alıp, tabii bunu motoru elinize aldıktan sonra almanızı tavsiye ederim. Büyükleri küçükleri var. Bu bir parmak olması lazım. Bir parmak diye geçiyor herhalde. Motoru içerisine geçirip bunu mühreye monte edip bunun alt kısmını kullanıp, yani şöyle göstereyim. Alt kısmını da şu şekilde kullanıp mührenin altından delik delip alt kısmını bu şekilde kullanıp yapmanızı tavsiye ederim. Bir dahaki mühre bulursam eğer ki bir yine kurşunlanmış mühre falan, behri çamurcun mühresi yapmayı düşünüyorum. Çünkü elimde 3 tane büyük mühre var. Behri çamurcun mühresi yapmayı düşünüyorum. Eğer o mühreyi yaparsam size yapılışını, nasıl yaptığımı detaylı bir şekilde yaparak anlatabilirim. Bu bilgilendirme videosu olsun. Ben çok izledim internetten. Daha önce nasıl yapılır, nasıl edilir diye. Herkes işte motor bulacağız vesaire yapacağız, milli ayarlayacağız falan demiş. Ama hani işin, ben Ankara'dayım. Ankara gibi bir yerde olmama rağmen zorlandım. Yani motor bulmakta, milleri bulmakta zorlandım.
Birkaç yerde buldum ama bu şekilde değildi. Yani millerin, motorun miline bu girmiyordu veya bu girmiyordu. Veya giriyordu, çok büyük kalıyordu. Biri sağda oluyordu, biri solda oluyordu. Tam uygunluğu bulmak zor. Eğer ki tornacınız varsa tornacıda da yaptırabilirsiniz bunu. Yani tornacınız yoksa kendiniz ya tedarikçilerden ulaşabilir ya da dediğim gibi benim yaptığım şekilde gezerek malzemeyi elde edebilirsiniz. Umarım sorunları ve yapım şeklini anlamışsınızdır. Her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ederim. Rastgele.